Merhabalar, bu ikinci oyunumuz olan Manipulate. Artık Türkçesi sanırım manipüle etmek. Oyunu iki Türk kardeş yapmış anladığım kadarıyla. Az önce biraz girdim, oynadım, bir video çektim. Fakat biraz anlaması zor bir oyun çünkü herhangi bir kılavuzu vesairesi yok. Ekranda öyle şeyler belirmiyor. Bu yüzden bakacağız. Hemen başlayalım oyunumuza. Oyunda Türkçe dublaj vesaire var. Bu yandan çok güzel. Oyunu beklemek ve ana menüye dönmek için P tuşuna basınız. Tamamdır. Bakalım şimdi.
Güçlü olmalısın. Zor bir dönemden geçiyoruz, farkındayım. Hem ilgili her yere haber verdik. Onu en kısa zamanda bulacaklar. Güven bana.
Bugün tam bir hafta oldu Koray. Hala kimseden ses seda yok. Bu belirsizlik beni çıldırtıyor. Bir şeyler yapmalıyım. Bir şeyler yapmalıyız.
Şşş. Hey, yüzüme bak. Onu bulacağım. Sana söz veriyorum.
Evet. Yüksek ihtimalle biz karı kocayız ve bir haftadır bizim kızımız kayıp. Nereden kızımız olduğuna varsayarsın, düşünün dersiniz. Oynadım oyundan dolayı. Neyse. Şimdi oyuna başlayalım. Şimdi yukarıdaki kırmızı işaretler ipuçlarını bulduğumuzda yeşil oluyor. Şura kızın adı ve şimdi onu araştıracağız. Hanımımız burada. Bir de gidelim biz bir Şura'nın odasını araştıralım. Bu arkadaş da biziz. Hadi bakalım. Hangi oda değil?
Evet. Tuvalette şu an bir şey yok gibi duruyor. O yüzden buradan çıkalım. Evet. Koşma vesaire yok. Sadece yürüyebiliyoruz. Burası yatak odası. Korkutucu bir resimle birlikte. Güneş de orada. Bütün kapılar arkamızdan otomatik kapanıyor. Ben ilk başta korkmuştum. Yani kapı kapanıyorsa korkuluyor çünkü normalde korku oyunlarında. Burada yani muska gibi bir şey var. Şöyle. Hemen yerine koyalım. Muskanın altında ama dikkat ederseniz bir işaret var. O ne anlama geldiğini bilmiyorum. Bunlar klasik Türk halıları. Türkiye'de gördüğünüz, bilmiyorum başka yerlerde de var mı? Bizde vardı. Şöyle geçelim. Ama görüyoruz yani etrafa şey yapılmış. Yani belli ediyor Türk yapıldığını. Bir Türk tarafından yapıldığını. Şu bir telefon. Bunu alamıyoruz şu an. Bu zamanı gelince alacağız. Bakın böyle fotoğraflar var. Bilgisayarı var. Burası birisinin büyük ihtimalle bizim çalışma masamız. Burada bir nutuk var. Bakalım. Kapı açıldı mı? Açıldı. Evet. Burası böyle bir oda. Amacın ne olduğunu bilmiyorum. Burada bir tane yetimhane var. Yani yetimhane dediğim bir tane gazete parçası var. Yetimhanede isyan. İşte uzun yıllardır Belgrad Yetimhanesi'nde bakım eğitim görevi üstlenen bir personel bakımından sorumlu olduğu çocuk yaşta sayılan bir grup tarafından işkence gördü. Kısaca olay şu. Yetimhanede böyle garip garip tarikatlara ait şekiller görülüyor. Bu aşağıda iki tane gördüğünüz gibi. 1961'de hizmete açılan Belgrad Yetimhanesi olaylar netleşene kadar hizmete kapatıldı. Çocuklar ise gönüllü ailelere ve bu konuda hizmet veren çevre kurumlara dağıtıldı. Acaba bu gönüllü ailelerden biri biz miyiz? Yani o kızlardan biri mi, işkence yapan kızlardan biri mi kayıp? Bu da bir seçenek. Burada neden bilmiyorum. Gazeteye baktıktan sonra bir kasma geliyor.
Sanırım bir şey sıkışmış.
Evet, sanırım bir şey sıkışmış dedi. Çok muhtemel. Burada bir adet piyanomuz var. Ben çalalım biraz.
Biraz zorlasam arkadaşım eşek çıkar. Bu ne? Ya götür geri kalanımı ya da tamamla eksik yanımı. Bir işaret, ya götür geri kalanımı ya da tamamla eksik yanımı. Okey. Büyük ihtimalle gönüllü ailelerden biri biziz. Ve onun yanında bir arkadaşı vardı. Ya götür kalanımı ya da yanında var. Yani ya onu bana getir ya ben ona gelirim gibi bir şey. Burada yerde neler var? Bıçak falan. Güzel güzel şeyler. Kapı. Bu kapı kilitli. Bu odada Şura'nın odası. Sevgili günlük. Bugün çok mutsuz uyandım. Çünkü bir saat sonra dersim başlayacaktı. Ders oldukça sıkıcıydı. Keşke artık iyileşeceğim ve okula geri dönsem. Canım çok sıkılıyor. Hiç arkadaşım yok. Öğretmenim de çok sıkıcı. İyi ki ayıcığım Maya var. Ayıcık Maya'sını çok seviyor. Sevgili günlük. Buradan okuyalım. Orası biraz zor okunuyor. Bu sabah çok tuhaf bir şey oldu. Bahçede salıncağımda sanki beni sallayan biri vardı. Sonra ağaç evime gitmeye karar verdim ve orada yeni arkadaşım Erva ile tanıştım. Beni sallayan oymuş. Ben arkamı dönünce saklandığını söyledi. O çok eğlenceli biri. Akşama kadar oyun oynadık. Annem bana seslendiğinde ortadan kayboldu. Umarım onu bir daha görebilirim. Sevgili günlük. Bugün arkadaşım Erva ile yeniden saklambaç oynadık. Ama nedense hep oyunu hep o kazanıyor. Nereye saklandığını bir türlü anlamadım. Her ne olursa olsun o benim en iyi arkadaşım. Yarın eğer istersem onunla gideceğimizi söyledi. Annem bana seslenince hep sessiz olmamı söylüyor. Onun yakında ailem ile tanıştıracağım. O okuldaki çocuklar gibi değil, beni çok iyi anlıyor. Evet. Klasik şey aslında ama işte pek okulda vesaire arkadaşı olmayan ve kendi kafasında bir arkadaş oluşturan kişi. Ama bu bir korku oyunu olduğu için farklı şeyler olabilir. Enteresan bir çizim. Burada bir adet el var. Beş parmağın beşi yerinde falan. Şu resim biraz korkutucu. Şu biraz kötü. Eve gidiyorum demiş ve şey çizilmiş. Bu ev resmi. Yani eve giderken ben yani böyle bir yerin içinden mi geçiyorsun? O anlamda mı? Bu arada üstteki yeşilleri fark etmişsinizdir. İki tanesini bulmuşuz. Bu fotoğraf korkunç bir fotoğraf. Anime galiba.
Şu neymiş? Resim defteri. Ama açamıyoruz. Burada da böyle bir şey var. İşte. Ervah, ervah böyle bir şey. Uçuyor. Ve kulakları falan öyle. Bayağı iblis gibi bir şey yani. Ama bakın ayakları yok. Onun ayakları yok. Şurada böyle karalama yapmış. Karalama yapmak ne anlama geliyor bilmiyorum ama eve gitme ya da okula gitme, ikisinden biri bana atmaya çalışıyor. Evet, şu resimlere baktıktan sonra bir kasma oluyor. Evet. Bir şey günümüz. Bir şey 8 10 2010. Onu yanımıza aldık. A4, E5, D5, E4, 1. Nota, notalar. Benim tek isteğim bu notaları bizden şeyden çalmamızı istemesin. Piyanodan çalmamızı istemesin. Burada korkutucu bir ayıcık var. Onu geç. Korkutucu ayıcık. Neyse ki ayıcığım neydi onun adı? Maya. Maya sıkıntı. Maya çok sıkıntı. İnceleyelim seni, hadi gel. Bakalım. Ne var ne yok. Kulağında bir kesik var. Kulağının yakınına doğru. Şuralarda bir kesik var. Gösteremedim şu an. Şuralarda, tam şuralarda. Çok temiz bakmışlar sana. Neden hiç, hiç kirlenmemişsin? Korkutucu ağzı normalde yokmuş. Ağzını kazıyarak yapmışlar. Yani öyle duruyor. Çünkü ortası da siyah. Boş içki bildiğin. Şurası. Baya korkunç her neyse. Başka ne yapabiliyoruz? Ha. Şuranın en sevdiği oyuncu. Bu arada her yerde Sura Sura yazıyor ama galiba gerçeği Şura. Çünkü hani belki yazı tipinden dolayı Sura yazıyor olabilirler. Şey olmadığı için. Şura'nın en sevdiği oyuncağı Koray bu ayıyı şuraya 6. yaş gününde hediye etti. Koray. Koray kim? Ha bak. Koray this before this. Ha, kızına. Biz Koray biziz galiba. Yani biz tabi şimdi şeyi bilmiyorum, biz gerçek annesi babası mıyız yoksa gönüllü aile baba mıyız? Gönüllü bir ebeveyn miyiz? Son ipucunu bulamadık. Bir şey daha var odasında ama ne var?
Ha E'ye basmadık. Basılmıyor zaten, okey. Tamam, şeyler de yok. Başka ne bulabilirim? El var fakat elin herhangi bir şey yok şu an. Vasfı yok. Şurada bir kağıt var, o belli değil. Tavana baksak. Bu arada tek ışık olan yer burası galiba. Bir burada var, bir lavabo da var. Böyle bir geniş bakalım. Lambada falan bir şey olabilir mi? Hayır. Yatağında bir şey var mı? Eğilme, kalkma falan vesaire yok sanırım. Çünkü önce kontrolle, shift'te falan öyle tuşlar yok. Basınca işe yaramıyor. Ama baktık. Ama başka bir şey yok galiba. Bir ipucu daha var diyor fakat burada mı emin değilim. Buraya basınca da o çalışıyor. Yok ya, başka hiçbir şey yok, tamam. Emin olduğumuza göre bir şey olmadığını gidebiliriz. Başka yerde bir şey var demek ki. Şuranın odasında. Bu kapı kilitliydi galiba. Aynen. Yavaş yavaş aklımıza oturmamız gerekiyor. Bu ev bu arada 3-4 katlı bir ev. Büyük bir ev. Zaten ne olduysa büyük evler oluyor. Şurada bir şey oluyor işte. Şöyle bir katmandı için mi desem, kan izi mi var desem. Geri götür, geri götür diyor. Bu sıkışmıştı. Hala sıkışmış. Fotoğraf vesaire burada. Gidelim buradan. Duvarda böyle garip bir işaret var. Nedeni bilmiyorum. Niye öyle bir işaret var? Yani kız mı çizdi acaba? O Edward mı? Arkadaşım çizdi. Aile böyle şeyleri seviyor mu? Aklımda deli deli sorular var. Parlayan bir şey var ama galiba demirin yansıması. İpucu yok. Muslukta mı bir şey var diyeceğim. Yok. Tamam. Hala bir şey yok şu an.
Diğer katları gezelim. Bir üst kata çıkalım bakalım. Üst katta ne varmış? Evet, üst kat. En sevilmeyen yer. Tüm korku filmlerinde korkunç olan insan buraya saklanır. Seri katil yuvasıdır burası. Evet, biziz. Ve koparılmışız. Yani neyse.
Aha, buldum seni.
Aha, buldum seni ama resmi tamamladım. Telefon çalıyor. Bir tane telefon vardı aşağıda. Ama oyunun gelen kısımları buralar aslında.
Patlama.
Yani bu şey demek, herhangi bir şey yok. 27.10.2018. O ne zamandı? 27 bir şey 10 yok. Bir şey 8 2010. Bir şey var mı diye, bağlantı var mı diye düşündüm. Yokmuş.
Gayipten sesler duymaya başladım.
Gayipten. Gayipten sesler duymaya başladım. Görmeye de başladık. Çünkü yeşil ışık yanıyordu. Bakalım.
Aa,
Tak. Yok, yanmıyormuş. Yok, yanıyor. Şu an ışık yanıyor.
bu izler de ne?
Bu izler de ne? Şu an burada izler var. Telefonda hala bildirim şeyi var. Ama tıklanmıyor. Sizleri araştırmamız lazım şimdi. Ben bir mola vereyim. Sonra devam edelim. Evet, geldim. Geri geldim. Ufak bir aradan sonra yani çıkmam gerekti. Canım sıkıldı falan anlamında değil ara. Şimdi anahtarı almanın bir yolunu bul diye bir görevimiz var ve iki tane ipucumuz var. Şimdi olay şu. Korkutucu olan da şu. Böyle bir ayak izi. 1. Adamın ayağı çıplak. 2. Bu nasıl ayak? 3. Neden yeşil? Ve 4. Bu neden duvara doğru çıkıyor? Evet, bu buradan gidiyor. Şöyle gidiyor. Burada bunu deviriyor ve buradan şunlara basarak böyle gidiyor. Burada geri aşağı iniyor. Buradan bu şekilde gidiyor. Ve buradan içeri giriyor.
Arada ışık kapanıyor burada.
Lan! Ne oluyor?
Sıkışmış. Hala açılmıyor. Evet, şarkı markı çalmasaydı iyiydi.
Bir dakika. Seni Şura'nın odasında gördüğümü hatırlıyorum.
Ben de öyle hatırlıyorum. Kapıyı kilitlemiş. Azıcık şarkı çalmış. Göremediğimiz bir şey. Tamam. Lan! Oğlum içim gitti lan. Of. Ay, bayağı siyah bir şey. Koşuyor. Ben bunu az önce çünkü oynadığımda görmemiştim. Bir de karanlıktayım. Keşke kamerayı açsaydım. İçim ürperdi. Uf. Bakalım. Ortam çok güzel. Ortam çok güzel. Şimdi... Tebrikler. Şu ana kadar gayet iyiydin. Bu kitaplar anahtarı almanın bir yolu. Kitapları tek tek taşımalısın. Başka bir kitap almak için elindeki kitabı lütfen yerine koy. Eğer doğru kitabı taşıyorsan onu buraya getir. Ait olmadığını zaten anlarsın. Ki. Ayıcık. Ama etkileşimi kuramıyoruz. İşte böyle bir şey olduğunda yapılabilecek en güzel şey şu an bu ayıcığı ya yakmaktır ya hakikaten ayıcık mı diye böyle bir parçala, işte geri dikersin, olmadı ne bileyim artık mıncırırsın, bir şey yaparsın bir şekilde oğlum ayıcık olduğuna inanırsın ama böyle Chucky'ye kimse öyle bir şey yapmıyor. Neyse. Kitaplar var. Almadığını anlarsın.
Sen buraya ait değilsin.
Evet, bu buraya ait değilmiş. Şimdi gidelim gidelim. Bu kitap bir tek orada var. Şunlar dosya. Hala burada bir şeyimiz yok. Ama şöyle düşünebiliriz. Yaratık da bizden korkuyor yani. Tamam, biz ondan korkuyoruz ama o da bizden korkuyor. Şurada bir boşluk var.
Oraya mı aitti o? Geri alamadığımıza göre orası galiba. Tamam. Bir tane daha kitap var. Onu da bulalım. Ayıcık burada hala. Peki şeye gitsem. Orada da ayıcık var. Şimdi dönelim, orada hala var mı? Yok. Evet, ürkütücü. Oraya geri geldik. İşte biraz ha, oraya tamamdır. Onu buraya getiriyoruz. Peki neden onun yeri burasıysa bir tek onun rengi farklı? Onun da onlarla aynı renk olması gerekmiyor mu? Korkunçluk devam ediyor. Niye almadık?
Ve sen de.
Evet. 12'den. Böyle çok sağıma soluma bakmadan böyle abi benden kimseye zarar gelmez, ben görevimi yapıyorum kafasında. İşte bir boşluk. Yes, açıldı. Şimdi ben bunu alsam bana kızan olur mu? Aldık. Aldık. Evet. Hadi bismillah. Ses geldi. Ne bu? Kilitli kapıya git. Bu oyun kendi müziği çok sinir bozucu. Yani yaratıkla alakası yok. Sadece seni uyarmak için falansın. Bu ne ya? Sürekli bir şeyler sallanıyor, bir şeyler oluyor. Kilitli kapı şu tam karşıdaki. Ama açmaya korkuyor muyum? Tabii ki korkuyorum. Şimdi yapımcılar Türk olduğu için acımamış olabilirler. <laughs> Hani şey kafasında da olabilir. Öyle bir oyun yapalım ki adamlar korku oynamaya tövbe etsin falan yani. Olabilir. Açacağım. Bakalım ne olacak. Çünkü oyunun devam <laughs> etmesi lazım bir süre sonra. Ayıcık orada hala. Hala kilitli. Peki hala. Bu değilmiş. Nerede? Korku oyunu oynamak sanattır. Oynayalım. Korku oyununu ben yarım saat oynarsam bana helal olsun zaten. Ben korku oyunu oynamayı bilen çok insan değilim. Korku oyun serileri falan yapmam.
Bu şeydi. Işık geliyor, oradan hatırlıyorum. Bu banyoydu. Kapanma, tamam kapanma ya. Burada mı beklesek? Bembeyaz yer ne kadar temiz, güzel. Ben korkmadan çıkalım buradan. Kilitli kapı. Açıldı. Kapı kilitli miydi yoksa ebeveyn olan mı? Evet, ebeveyn olan. Ama şu kapıların kapanması çok sinir bozucu ya. Muskayı kafamı taksak boynumuza bir yarar olmaz mı? Ne yapalım, ne edelim, bir şey yapalım ya. Kilitli kapıyı <laughs> bulmakla bulmamak arasındayım. Birden tutup bir şeyi böyle sallarsa beni çok sinirim bozulur. Ya tövbe yarabbim, o nasıl? Ya oraya girmek istemiyorum. Ya oraya girmek istemiyorum. Çok karanlıkta oynuyorum. Aydınlıkta oynasam neyse. Tabii sizin için hiçbir şey fark etmiyor olabilir mi? Yani şu an gece denebilir. Şöyle bir uzaktan bir daha bakalım. Şu fotoğraf ürkütüyor işte. Bizim şey nerede ya? Ben niye tek geziyorum ya? Bizim işimiz var burada. Buna hiçbir şey olmuyor. Bu bir haftadır burada oturuyor. <laughs> Ben buraları tek başıma geziyorum. Yani şey gördük. Gördük yani. Hala derdimiz şey. Bir polisi arayalım bakalım. Bütün ışıkları açalım. Fenerler menerler. Veya sabah olmasını bekleyelim. Sabah olsun öyle bakalım. İşimiz gücümüz action. Televizyon var. O televizyon konuşur. Ben biliyorsam o televizyon konuşur. Bakalım. Bir şeye bakmaya kalksak. 27 dakika olmuş.
Tamam, bakalım şimdi ne olacak. Kilitli olan kapı bu mu? Ondan da bir bilgim yok ama şöyle bir şey yapsam. Fenerin enerjisi bittiğinde ışığının tekrar yanması için gereklidir.